Kızım, neredesin? Ben seni bulamadım emme. Belki sen beni bulursun ha?
Kestik, kestik. Ee, Nizam Bey, programda da böyle hmm, katı bir yüzle konuşursanız seyirciden istediğimiz ilgiyi göremeyiz.
Ben ilgi görmek istemiyorum. Kızım beni görsün istiyorum.
Anlıyorum, anlıyorum da şimdi şöyle bir durum var.
Abi ne oluyor burada?
Ee, kayıp programına çıkacağız dedik ya. Provalam dedi Sezin Hanım.
Menderes Bey'di değil mi? Dün akşamdan beri nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Sezin'cim, e, sen Nizam Bey'e neden daha duygulu konuşması gerektiğini anlat, olur mu? Tamam. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Buyurun ben göstereyim size lavaboyu. Buyurun.
Siz niye geldiniz, hayırdır?
Ay be abi. Ahmet, sekreter Nermin'in evine gitmiş, kapı duvar. Hayır hastayım dedi, evde yok. Ben bilmem artık nereye gitti.
Hastaneye gitmişler hastaysa. Nereye gidecek? Biz devam edelim.
Yalnız sizin için çok zor olduğunu biliyorum ama tüm Türkiye'nin kızınızı aramasını istiyorsak programda bir sempati yaratmanız gerekiyor Nizam Bey. Hadi bir daha deneyelim.
Kızım, neredesin? Ben seni bulamadım ama belki sen beni bulursun ha?
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Şirketiniz çok güzelmiş Menderes Bey.
Niye sabahtan beri telefonlarımı açmıyorsun lan? Hı? Niye abimin senin programına katılıp kızını arayacağını bana önceden söylemedin lan?
Abim programa çıkardı. Kızını bulur diye çok korkuyorsun değil mi?
Ulan Suat. Ulan Suat. Suratından oportunizm akıyor. Buldun bir fırsat atlıyorsun değil mi? Ne istiyorsun söyle.
Beni tanıyorsun.
Hem de çok iyi tanıyorsun. Ben ne isterim?
Her zamanki gibi para. Ne kadar?
Bir milyon dolar. Parayı alırsam abini programa çıkarmam.